Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir VS videosuyla sizlerleyim. Bugün Note 8 Pro'dan oynayan bir kız oyuncuyla VS atacağız. Bakalım neler olacak. İsmi Nisa. Bu arada yerelden buldum kendisini, tanımıyorum. O da en iyi oynayan erkekler gelsin mi yazmıştı.
Team match, let's go.
O tarz bir şeyler yazmıştı, hatırlamıyorum ne yazdığını. Bugün bakalım neler olacak arkadaşlar. Birkaç açıklama yapacağım yine her videoda olduğu gibi bir şeyler konuşacağız ama biraz bir bakalım neler olacak. Bir farkı açalım. Ona göre rahat rahat konuşalım. Şimdi nerede? Infoyu verelim şöyle.
The blue team has scored for the first time!
Şu bir.
Cover me!
Arkadaşlar şimdi normalde bildiğiniz gibi TDM çekmeyeceğim ama şu an saat görüyorsunuz 16:48, yani 4'ü 48 geçiyor.
Reloading! Cover me! Nice shot!
Şimdi çalıştığım için ben aynı zamanda çok vaktim olmuyor. Saat bugün 12'de uyandım falan.
Reloading!
İşte duş aldım falan filan.
Cover me!
Daha yemek yemedim kardeşim. Bakın tek tek size açıklama yapayım. Hani takipçimizsiniz kardeşim sonuçta. Hani yani bu video bu kadar geç gelme sebebini ben size açıklamam lazım. Yani şu an oturduk videonun başına, TDM deniyorum. Hani insanlarla TDM videosu atıyorum. Çünkü şu an en kolay TDM videosu atabilirim YouTube'a. Şu an çünkü stokta videom yok ve gördüğünüz gibi saat 5'e 10 var, yani 16:48'de en son gösterdiğimde.
Reloading! Enemy down!
Hatta saate bir daha bakıyoruz kardeşim. Saat 16:49, yani 5'e 10 var.
Cover me!
Bu videoyu 6-6:30 gibi yetiştirmem lazım. O yüzden hızlıca TDM atmak istedim. Yoksa klasik maçlar tabii ki de gelecek, merak etmeyin. Hani son günler biraz yoğun olduğum için arkadaşlar ondan dolayı böyle TDM atmaya çalışıyorum. İşte acele hemen bir video çekip atmaya çalışıyorum. Montajlara çok fazla özen gösteremiyordum. Bunun da sebebi çalışmam arkadaşlar. O yüzden hani bir tık yoğunuz bu aralar.
Kill!
Yani ona rağmen her gün video atmaya çalışıyorum. Yani yaklaşık zaten 2 haftadır sürekli her gün video atıyorum. Zaten 2 aydır, yaklaşık 3 aydır sürekli video her gün atıyorum ama hani şu 90 günün belki
Reloading!
Ulan kör oldum vallahi bak. Şu 90 günün ananı avradını handcam gidiyordu gençler, tuttuk son anda. Sıkıntı var mı? Yok. Şu 90 günün son şöyle söyleyeyim yani 90 günde kaç tane video atmamışımdır? Ben 3 tane falan. Hani her gün video atmaya çalışıyorum ve hani hiçbir gün boş kalsın istemiyorum YouTube'da. O yüzden TDM geliyor. Hani normalde şu an elimizde 60 FPS bir cihaz var. Hani rahatça klasik video çekip girip çekebiliriz. Ama dediğim gibi şu an hani bugüne hemen videoyu yetiştirmek istiyorum.
Target down!
Akşam olmadan. O yüzden de TDM atmam lazım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından her gün videomu giriyorum yani.
Cover me!
İnşallah bunu da yetiştirebiliriz ve girebiliriz YouTube'a. Güzel vurdu. Bu arada bir hani şöyle söyleyeyim. Biz kızlara fazla hafife alıyoruz ama gerçekten çok iyi oynayan kızlar var ya PUBG Mobile'ı.
Reloading!
Baksana abi, bak bak. Bak bak abi, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani sakın bir kıza hafife alıp da gidip hani bu kız zaten yenilir hesabı yapmayın. Harbi tokatlayabilir yani. Öyle de bir olay var.
Cover me! Killed!
O yüzden dediğim gibi arkadaşlar hani bayan oyuncularımızı, kızlara hafife almayalım.
Reloading!
Nadir oyuncu yok yani artık. Kızlar da oynuyor bu oyunu ya. PUBG Mobile'ı ulan öldü diye bıraktım. PUBG Mobile'ı zaten herkes oynuyor ama şöyle söyleyeyim hani şunu yapmayın asla. Çünkü gerçekten bu sıkıntı çıkarır size yenilirseniz. Bu kız sonuçta yenerim hesabı yapmayın.
No mercy!
Çünkü yenebilirler yani arkadaşlar. Bu arada kask yelek almak yoktu.
Cover me!
Nisa aldığına göre biz de alabiliriz yani, değil mi arkadaşlar? Biz
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
yani güzel şaşırttı bu arada. 8-7 yaptı. Kask yelek alınıyor kardeşim. Biz de alacağız. Aynı zamanda bir tık daha ciddi oynayacağım. Bak yine aldı. Bak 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 bak.
Expired!
Güzel. Oyun bir tık kastı lan.
Reloading!
WhatsApp'tan bizim ekip konuşuyor hocam.
Cover me!
Oyunu kastırıyor, böyle bir şey olamaz ya.
Enemy down!
Vallahi Nisa'cım kask yelek alsan da Lonely Wolf affetmez. Bu arada bir tişört aldım kardeşim.
Reloading!
Böyle kurtlu mutlu. Bayağı hoşuma gitti. Onu da size nasıl gösterebilirim ki? Gösterebilir miyim? Neyse daha sonra bir ara vlog çekersem gösteririm. Şu an 10'a 8 oldu. Daha 4 dakikamız var. Farkı kapattırmayalım. 2 fark açmışız.
Cover me!
10'a 9 oldu hocam. Hayda. Mevzu çıkar arkadaşlar. Oğlum bana ne oluyor lan? 15 FPS'te ortalığı darma duman eden Lonely Wolf.
Target down!
Biraz gaza gelmiş olabilirim.
Reloading!
Ya biz 15 FPS'te ortalığı darma duman ediyorduk abi. Hayırdır ya? Yani 60'a geçtik.
Cover me!
Yakışıyor mu lan bize bu farkı böyle açamamak? Vallahi kızıyorum ha.
Kill!
Kendime kızıyorum, yeter. Ciddileşiyorum arkadaşlar. Mevzu çıkacak. Al şu kaskı da. Vallahi normalde almayacağım ama. Kız oyuncumuz alıyor yani. Kızı deyip hafife almamak lazım dediğim gibi. Ulan var ya, onu vursam çok güzel olacaktı. Arkadaşlar vallahi bir tık daha ciddi oynayacağım. Bu arada bu kesinlikle bahane değil. Parmaklıklarım yok. Yeni bir parmaklık alacağım bugün. Elim fena yanıyor yani. Yanıyor derken terliyor. Yanıyor ne lan? Aa lan ben o tarafa geçti sandım. 12-12 oldu arkadaşlar, halledeceğiz. Halledeceğiz. Ben tryhard modunu açıyorum bu arada.
Reloading!
Harbi mevzu çıkacak. Dur dur dur. Nerede? Vay anasını avradını. Ne oluyor oğlum? Halledeceğiz. Sıkıntı yok.
Expired!
Güzel. Arkadaşlar vallahi bak bahane değil. Ellerim çok sulu sulu yani. Çok şey yapamıyorum. Ama vallahi bahane değil arkadaşlar. Sıkıntı yok. Lan dur. Kendine gel Lonely Wolf. Kendine gel kardeşim. Sen 15 FPS zamanında neleri başardın ya? Sen neleri başaran adamsın ya Lonely Wolf. Şu yeleği de alayım da.
Cover me!
Sen neleri başardın oğlum? Nereli nerelere? Aa! Oğlum nasıl ölmedi, delireceğim ya. <laughs>
Expired!
Güzel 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 güzel.
Reloading! Cover me! The red team doesn't have a lot of time left.
Oğlum dur, kadın da konuşuyor bir yandan, ablamız konuşuyor.
Cover me!
Ben de kafayı yedim, dur. Ulan oğlum eşit mi bitecek bu vs? O da kabul ederse rövanşını yapalım bari.
Blue team victory.
Vallahi. Eline sağlık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nisa bir şey soracağım bu arada. Bu videoyu YouTube'a atabilir miyim? YouTube kanalını bekle yazacağım. YouTube kanalı bu. Bu arada bunun rövanşını da yapalım bir ara. Arkadaşlar o zaman bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Nisa'yla da bir rövanş yaparız daha sonra. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.